Sevgili arkadaşlar, iyi dersler, iyi çalışmalar. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu 11. sınıf 1. dönem 2. ortak yazılı senaryolarından bir tanesini paylaşılan soruları sizlerle çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Çok fazla soru yok arkadaşlar. Burada 5-6 tane soru var. Üstte kazanımlarımız var. Birinci kazanımımızda ne demiş? Sinüs, kosinüs, tanjant fonksiyonlarının ters fonksiyonlarını açıklar demiş. Şimdi ilk soruda kosinüs, ark kosinüs a artı 3 demiş. Ark demek arkadaşlar burada ters fonksiyon demektir. Kosinüsle ark kosinüsü yan yana görürseniz bunlara götürebilirsiniz. Burası direkt a artı 3 olarak yazılabilir. Peki nasıl olacak? Mesela örnek verelim. Kosinüs, ark kosinüs ne diyelim? Kök 3 bölü 2 diyelim. Kosinüs 30 değerimiz kök 3 bölü 2'dir. Kos 30 değerimiz kök 3 bölü 2 ise ark kosinüs kök 3 bölü 2 değerimiz 30 derecedir. Dolayısıyla burada şu şekilde devam ettirebilirsiniz. Kosinüs 30 yazarsınız. Bu da kök 3 bölü 2 olur. Ya da ikinci yol olarak arkla kos yan yana geldiğinde buradaki değer neyse sonuç odur da diyebilirsiniz. Peki burada ark tanjantla kotanjant birbirini götürür mü? Kesinlikle götüremez. Öyle bir şey yok. Ama burada tanjant yerine kot olsa giderdi. Peki arkadaşlar tanjant 45 kaçtır? 1'dir. Dolayısıyla ark tanjant 1 eşittir 45 derece olarak yazılabilir. Buraya ne yazıyorum? 45 derece. Artı diyorum kotanjant 45 eşit 9 bölü 2. Şimdi kotanjant 45 değerimiz de 1'dir. Dolayısıyla a artı 4 eşit 9 bölü 2. A değerimiz 9 bölü 2 eksi 4'tür. Yani düzenlerseniz a'mız 1 bölü 2'dir. Soru bize neyi sormuş? Sinüs, ark, kosinüs 1 bölü 2. Kosinüs 60'ın 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burası 60 derece. Yani sonuçta sinüs 60 gelir. Sinüs 60 değerimiz de kök 3 bölü 2'dir. İkinci sorumuzda analitik düzlemde iki nokta arasındaki uzaklığı veren bağıntıyı elde ederek problem çözer şeklinde bir kazanım verilmiş. Sorumuzu incelediğimizde A ve B noktalarının koordinatları belli değil. X ve Y ekseninin yeri belli değil. Orijini bilmiyoruz. Sadece C noktasının x'i 5, y'si 3'tür demiş. Kullanılan kağıt arkadaşlar kareli bir defter şeklinde bir birime bir birim uzunlukta görüyoruz. Bize iki şıklı bir soru sorulmuş. A şıkkında eksenleri çizin, yerlerini belirleyin ve orijini de gösterin demiş.
Şimdi bakın C 5'e 3 ise bu ne demek? Orijinden 5 birim sağa doğru gitmişiz. Sonra 3 birim yukarı çıkıp C noktasına varmışız. Demek ki orijini bulmak istiyorsak C noktasından 3 birim aşağı doğru, sonra 5 birim de sola doğru hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi 3 birim aşağı iniyoruz. 1, 2, 3, 5 birim sola. 1, 2, 3, 4, 5. Burası arkadaşlar bizim orijinimiz. Şimdi burada bize y ve x eksenleri sorulmuş. Öncelikle y ekseni bu şekildedir. Ardından burada da arkadaşlar nedir? X eksenimiz vardır. Ve AB'yi artık bulabiliriz. B için bakın orijinden 3 birim sağa gidilmiş, 1 birim aşağı gidilmiş. Dolayısıyla bunları birleştirdiğimizde B 3'e eksi 1'dir. A noktası için 1 birim sola ve 4 birim yukarı gidiyoruz. Dolayısıyla A noktası da eksi 1'e 4'tür. Şimdi burada A şıkkını bulduk. Hepsi tamamdır. B şıkkına sorulmuş. AB'nin koordinatlarını bulup A noktasının orijine uzaklığını bulun demiş arkadaşlar. Koordinatları hallettik. A'nın orijine uzaklığı nedir? Yani buradaki OA uzunluğu sorulmuş. Burada bir dik üçgen oluşturursak Pisagor bağıntısını kullanabiliriz. Şurası arkadaşlar. Kenar uzunlukları 1 birime 4 birim olan bir üçgen. Pisagor bağıntısından 1 ve 4 derseniz OA'nın karesi eşittir 4'ün karesi artı 1'in karesi. 16 artı 1'den 17 gelir. Ya da OA uzunluğumuz burada her iki tarafın kökünü alırsanız kök 17 birimdir. Peki ikinci yolumuz da şudur arkadaşlar. OA uzunluğunu bulurken şöyle bir formülümüz vardı. X'lerin farkının karesi. A'nın x'i eksi 1, orijinin 0. Farkının karesi. A'nın ordinatı 4, orijinin ordinatı 0. Buradan da yine eksi 1'in karesi artı 4'ün karesinden 17 gelir. Cevabımız yine kök 17'dir. Üçüncü sorumuzun kazanımı bir doğru parçasını belli bir oranda içten veya dıştan bölen noktanın koordinatlarını hesaplar. Şimdi sorumuzu okuyalım. Bir üçgenimiz var. CD'miz açıortay. Bunlar alfa alfa şeklinde. A noktası ve B'nin koordinatları verilmiş. BC'nin CA'ya uzaklığı oranı 1 bölü 2. Yani BC'ye 1x derseniz CA uzunluğumuz 2x. Burada açıortay teoremi var arkadaşlar. Açıortay teoremimizi öncelikle hatırlayalım. Bu şekilde alfa alfa ise A'nın B'ye oranı, X'in Y'ye oranı. A bölü B eşittir X bölü Y'dir. Bunu tekrar hatırlayalım. Tekrarlayalım. Burası açıortay teoremidir.
Şimdi sorumuza bunu uyarlayalım. Bakın burası 1'e 2 ise şu uzunluğa 1K derseniz AD uzunluğumuz da 2K'dır. İsterseniz bunu şöyle doğrusal şekilde çizelim. Aradığımız nedir arkadaşlar? A şıkkına bakarsanız D noktasının koordinatı. Şimdi en başa A'yı alalım. A 1'e 7 dedik. D'miz şurada bir nokta olsun. Bilmiyoruz. Sonra B noktası da ne demiş burada bakın. Eksi 2'ye 1'dir. AD'ye 2K dedik. BD'ye de 1K dedik. Şimdi o zaman toplamı ne olur arkadaşlar? 3K. Şimdi biz x'lerle başlayalım. X'lerimiz ne durumda? Bakın x'lerimiz 1'den eksi 2'ye ne olmuş? 3 birim azalmış. Yani 3K'lık yolculukta 3K'da 3 birim azalmış. Demek ki her bir K'da 1 birim azalır. Her bir K'da 1 birim azalırsa 2K'da 2 birim azalır. Yani x'imiz burada 1 iken 2 çıkartıyorum. Eksi 1 oluyor. D noktasının x'ini bulduk. Sonra y'lere başlayalım. Y'ler ne durumda? Bakın y'miz burada 7 iken 1 olmuş. Yani y'ler 3K'da 6 birim azalmış. Dolayısıyla her bir K'da 2 birim azalır. 3K'da 6 birim, K'da 2 birim, 2K'lık yolculukta da 4 birim azalır. Yani şu an y'miz 7 idi. 4 birim azalarak devam ediyoruz. Y eşittir 7 eksi 4'ten 3 olacaktır. Dolayısıyla D noktasının koordinatları eksi 1'e 3'tür. Bize başka ne sormuş? BD uzunluğu sorulmuş. Şimdi BD uzunluğu için arkadaşlar B ve D'nin koordinatlarını biliyor muyuz? B'miz eksi 2'ye 1. Şöyle B şıkkı diyelim. B'miz eksi 2'ye 1. D'miz de eksi 1'e 3'müş. İki nokta arası uzaklığı bulurken kök içerisinde bir formülümüz var demiştik. X'leri farkı, şöyle eksileri unutmayalım, karesi. Sonra y'leri farkı karesi diyoruz. Sonra düzenleyelim. Eksiler yan yana gelince artı yapar karesi. 1'den 2 çıkınca eksi 2 yapar karesi. Sonra da eksi 1'in karesi artı eksi 2'nin karesi diyorum. Ve 1 artı 4'ten BD uzunluğumuz kök 5 birim gelir.
Dördüncü sorumuzun kazanımında analitik düzlemde doğruları inceleyerek işlemler yapar demiş ve bir noktanın bir doğruya uzaklığını hesaplar şeklinde bir kazanımımız var. İki tane arda arda kazanım vermiş. Analitik düzlemde A noktasının, şurada bir A noktası var. B noktasından geçen ve eğimi 3 bölü 4 olan doğruya uzaklığı. Yani doğrunun net olarak bir denklemi şu an verilmemiş. Buna D doğrusu diyelim. Şimdi arkadaşlar doğrunun bir noktası ve eğimi belli ise denklem nasıl bulunur? Denklemimiz, o meşhur denklem şu arkadaşlar. Y eksi y1 eşittir m çarpı x eksi x1. Bu denklem olmadan analitik geometri olmuyor. Şimdi y1 yerine B noktasındaki y'yi yazdım. Eğim yerine 3 bölü 4 vermiş yazdım. X1 yerine de B noktasındaki x'i yazdım. İçler dışlar yapalım. 4y eksi 4 eşit 3x eksi 6. Tüm ifadeleri sağ tarafa atarsanız 3x eksi 4y eksi 2 0 olur. O zaman buraya yazıyorum. 3x eksi 4y eksi 2. Yani soru neye döndü? A noktasının 3x eksi 4y eksi 2 doğrusuna olan uzaklığını h'ı bulunuz. Burada arkadaşlar neydi olayımız? X ve y'yi bu denklemde yerine yazıyoruz. Mutlak değer alıyoruz çünkü uzaklık eksi olmasın diye. X yerine 1, y yerine 4 yazdım. Peki sonra nasıldı formül? Bölü kök içinde a x artı by artı c şeklinde düşündüğümüzde a kare artı b kare yazıyoruz. Düzenleyelim. 3 eksi 16 eksi 2 bölü a yerine 3, b yerine de eksi 4 yazıyorum. Buradan 3'ten 16 çıktı. Eksi 13, eksi 15. Paydamız 9 artı 16'dan 25. Düzenlersek 15 bölü 5'tir. Buradan da h'ımız sadeleşirse 3 birim gelir. En kısa uzaklık dediğimiz arkadaşlar burası 90 derece ve normal bildiğimiz dik yükseklik, dik uzunluk yani h değeridir. Beşinci sorumuzun kazanımı fonksiyonun grafik ve tablo temsilini kullanarak problem çözer şeklinde. İnceleyelim. Burada eksi 6 7 aralığından reel sayılara tanımlı bir fonksiyon grafiği verilmiş. Buna göre 3 tane şıkkımız var. Bunları inceleyelim.
Şimdi arkadaşlar A şıkkında fonksiyonun görüntü kümesinden bahsetmiş. Görüntü ne demek, tanım ne demek? Bize görüntüyü soruyorsa arkadaşlar y'lerden bahsediyordur. Yani y eksenine odaklanıyoruz. Y ekseninde alabileceğim en küçük değere bakarsanız eksi 3'tür. Dolayısıyla aralığımızın başına eksi 3 yazıyoruz. Sonra bakın burada aldığımız en yüksek y değeri 6 olduğu için görüntü kümemiz eksi 3 6 aralığı şeklinde ifade edilir. B şıkkında fonksiyonun pozitif değer aldığı aralıkları bulunuz demiş. Pozitif değer aldığı arkadaşlar. Şuraya hemen yanına yazalım isterseniz. Pozitif olduğu demek orijinin üzerinde bir değer alacak. Yani bunlar şu şekilde artılı olacak. Peki arkadaşlar nerede artı başka? Evet, şu bölgede de artı. Aralık derken arkadaşlar burada x'lerden bahsediyor. Bizim pozitif olduğumuz aralıkta x'lerimiz gördüğümüz gibi eksi 5 ve 2 aralığı. Eksi 5'e 2'yi yazıyorum ancak bunları şu şekilde köşeli yazamıyorum. Çünkü eksi 5 için 0 olur. 2 için 0 olur. Onları dahil edemeyiz. Sonra diğer bölgemizde 5'ten sonra nereye kadar? Sonsuza kadar mı? Hayır. Çünkü 7'ye kadar tanımlı bir fonksiyon var. 5-7 aralığı. 5 ve 7'yi alabilir miyiz arkadaşlar? Bakın burada 5'i alamıyorum. 0 yapıyor ama 7'yi alabilirim. Çünkü f7'miz gördüğümüz gibi 6'dır ve pozitif bir değerdir. Dolayısıyla bunu şöyle güzelleştirelim. Peki devam edelim C şıkkıyla. C şıkkında arkadaşlar fonksiyonun artan olduğu aralıkları bulunuz demiş. Artan olduğu aralık. Şurayı silelim. Tekrar yazalım. Şimdi C şıkkına dönersek artan olduğu aralık ne demek? Bakın arkadaşlar fonksiyon grafiğini sağa doğru okuyoruz. Şu an artıyor. Sonra ne oluyor? Azalıyor. Sonra tekrar yine artıyor. Artan, azalan, artan şeklinde. Hangi bölgelerde azalan? Şuraya ne diyelim? Artan sormuş, azalan sormamış. Artan olduğu aralığı isterseniz şöyle karalayalım. Evet. Buradaki iki nokta arasında artıyoruz. Sonra buraya C, buraya da D diyelim. Yine CD arasında da artıyoruz. Bunları neyle göstereceğiz? Aralıklarla gösterelim. Artan olduğu aralıkta x'imiz en başta bakın eksi 6 idi. Nereden biliyoruz? Eksi 6'ya eksi 3 noktasından başlıyorum. O zaman aralıkta eksi 6'dan başlıyorum. Sonra B noktası kaça kaç? Eksi 1'e 5. Demek ki x'imiz eksi 1'e kadar devam ediyor.
Sonra birleşim diyelim. Çünkü başka bir bölge daha var. C noktası 3'e eksi 2, D noktası 7'ye 6. Bunların x'lerini alırsanız 3, 7 aralığı olarak ifade edebilirsiniz. Buradaki u'nun anlamı arkadaşlar birleşim, bileşke. Bunu bu şekilde yazarsak güzel olur. Yani virgülle göstermeyelim. Çünkü kümeler arasını birleşim kesişimle ifade ederiz. Arkadaşlar bu da son sorumuz. Altıncı sorumuzda ikinci dereceden bir değişkenli fonksiyonun grafiğini çizerek yorumlar demiş. Fonksiyonumuz eksi x kare artı 2x artı 8 parabolünün tepe noktasına t demiş. X eksenini kestiği noktalara da a ve b demiş. Bize bu noktaları bulun, bir üçgen oluşturun ve alanını hesaplayın diyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar x eksenini kestiği yeri nasıl buluruz? Tepe noktasını nasıl buluruz? Şimdi ax kare artı bx artı c şeklinde bir parabolümüz bu şekilde veya bu şekilde bir parabolümüz varsa tepe noktasının koordinatlarına r ve k deriz. R'yi eksi b bölü 2a ile hesaplarız. Burada bakın a değerimiz kaç? Eksi 1. B değerimiz 2. C de 8. Dolayısıyla eksi 2 bölü 2 çarpı eksi 1 diyoruz. Sadeleşirse 1 gelir. Yani ben burada x yerine 1 yazacağım. X yerine 1 yazarsam f1 eşittir. Eksi 1'in karesi 2 çarpı 1 artı 8'den eksi 1 artı 2 artı 8 gelir. 9'dur. Yani neyi bulmuş oldum? Tepe noktası 1'e 9 olan bir parabolümüz var. Peki x eksenini kestiği noktalar ne demek? X eksenini kestiği noktalarda y yani fx'in sonucu 0'dır. Fx'i yazalım. Eksi x kare artı 2x artı 8. Şimdi eksiyi sevmiyorsak her iki tarafı eksiyle genişletebiliriz. Eşit 0. Burada çarpanları ayırmaya geçiyorum. Çarpınca eksi 8, toplayınca eksi 2 yapan değerler artı 2 ve eksi 4'tür. Peki buradan x'leri bulalım. Eşittir 0 derseniz x'imiz 4 ve eksi 2'dir. Şimdi biz burada ATB üçgenini bulmak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Parabolü çizmemiz gerekiyor. Parabolü çizelim. Şimdi x ekseninde artı 4 ve eksi 2'yi kullanacağım. Tepe noktam 1'e 9. Şu şekilde yapalım. Eksi 2 artı 4 ve şu şekilde de 1'e 9 noktası benim neyim? Tepe noktam.
Şimdi de ATB üçgenini çizelim. ATB bu üçünün de birleşimidir arkadaşlar. Şurada bir üçgen var. A neresi olsun? Şuraya A diyelim. Buraya da B diyelim. Üçgenimizin yüksekliği burası 9 birim. Taban uzunluğumuz 2 artı 4'ten 6'dır. Yani üçgenimizin tabanı 6 birim, yüksekliği de 9 birim. Dolayısıyla alan ATB üçgeni için 6 çarpı 9 bölü 2 diyoruz. Buradan da 27 birim karedir arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde bu dönemdeki yazılı çalışmalarımızı da bitirdik. Bu ikinci videomuzdu. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarımız başladı. Bazılarını da haftaya, kimi de 2 hafta sonra arkadaşlar. Umarım sınavlarda bunlardan bir fayda sağlarsınız. Yüksek puanlar alırsınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.